Bir bağ tuttum eğri bıcaktan, üzümü çabuk gitti sarı sıcaktan. Tırtır baba bunatmadı yakacaktan, Kedefendi dolmuyu kaptı ocaktan, Anşanımı ergap soktu bacaktan. Temmuz sıcağında yanan BAĞCILAR, makarna suyuna da Yunan BAĞCILAR. Hafif fon versen belki daha değil mi ya?
Fon ver. Fatih ne kadar daldıysa hocam daldı yani o kadar yani iyi dinleyeyim diye.
Hı hı. Ya tabi seviyor da o açıdan.
Ergap da Ergap bir açıklar mısın hocam?
Ergap bu sokucu, tabi akrep.
Akrep yani değil mi? Yani ergap Akrep. Tamam.
Şimdi izaha zaten gerek yok ya. Niye yok diyeceksin.
Biz anlıyoruz da tabii ki.
Kayserili olmayanlar var gibi düşünüyorsun sen.
He, he, öyle düşündüm.
Bilen bilmeyen anladı, sen kafanı yorma. Akkuyunun başında paltanın sali, bir eşeğe olsaydı olurdu vali. Avradının ayağında yarım şah nali. Mesarif torbası da sırtında bağlı. Bilmem ki ne olacak bunların hali. Sat desen satamaz avradın malı. Temmuz sıcağında yanan BAĞCILAR, makarna suyuna da Yunan BAĞCILAR. Çifteon çişmesi hor hor akıyor. Kıraş BAĞCILAR da yan yan bakıyor. Tenike delinmiş bekmez akıyor. İrezillik de diz boyuna çıkıyor. Temmuz sıcağında yanan BAĞCILAR, makarna suyuna da Yunan BAĞCILAR.